Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Arapçada müfred, tesniye ve cemi isimlerin irapları nasıl olur onları anlatacağız. Tabi iraptan maksat nedir? Bu ismin son harekesidir. Yani metin içerisinde bu ismin son harekesi nasıl okunacak? Bunları birlikte şimdi sizlerle tekrar etmiş olacağız. Şimdi müfred demek tekil demek. Mesela müfred bir isim yazalım. Harekesi ötreli olsun. Müslimun. Müslim ne demek? Müslüman. Ee, harekesi ötreli olması demek, yani merfu olması demek. Cümle içinde mübteda olabilir, haber olabilir, fail olabilir. İleride merfu isimleri sizlere anlatacağız. Mesela buraya diyelim ki cae racü müslimun. Racülün demeyelim de müslimun. Bakın. Müsli son harekesini nasıl vereceğiz? Müslimun. Bir Müslüman geldi. Müslimun. Şöyle yapalım. Müfrette açık bir şekilde Müslimun diye aldı. Şimdi tesniyesi bunun biliyorsunuz. Önceki dersimizde anlatmış idik. Müslimani. Müslimani. Şimdi buradaki ötre nedir? Şimdi buraya bakıp da işte bunun sonu esrelidir falan diye şaşırmamak lazım. Burada bir isim tesniye ani alarak tesniye olduğunu söylemiştik. Buradaki şu elif, elif harfi harf olarak burada ötre yerine yani merfu yerine geçer. Aynı şekilde bunu mesela fiil başta gelince tekil gelir biliyorsunuz. Cae desek cae müslimani. İki Müslüman geldi. Cae fiildir. Müslimani faildir. Failin alameti merfu olmasıdır. Buradaki merfuluk da eliftir. Buradaki Müslimani'deki anideki elif burada merfu yerine geçer. Buradaki ninin bir anlamı yok. O sadece destek için gelmiştir. Buradaki elif e, nedir? E, merfu yerine geçer. Şimdi cemisine geçelim. Cae yine tekil kullanabiliriz. Fiil başta gelince tekil gelir. Cae geldi. Kim? Müslimune. Bakınız. Burada ise Müslimune oldu. Burada şu vav ötre yerine geçer. Müslimune. Yani cae fiildir. Fail gelen Müslümanlardır. Buradaki une'deki vav ise ötre yerine geçmektedir. Yani burada biz ötre harekesini aramayacağız. Bu müfred isimde açık bir şekilde çıkıyor. Şöyle üzerinden gidebiliriz. Bu tenvin yani Müslimun ötre açık bir şekilde geliyor. Burada elif şeklinde geliyor. Burada vav şeklinde geliyor.
Şimdi e, bunların nasb haline bakalım. Yani cümle içerisinde mef'ul kullanıldığında sonu nasıl olacak? Burada cae olmaz şimdi. Ra'eytü diyelim. Gördüm. Ra'eytü ben gördüm. Ben fail burada tü ene. Peki kimi gördüm? Müslimen. Bakınız. Müslimen. Müslimen. Burada açık bir şekilde üstün harekesi tenvinli olarak geldi. Biz bunu marife isim yapsaydık Ra'eytül müslime diyecektik. Başına elif lam alırdı. Sonu tenvin almazdı. Yani bilinen bir Müslüman olur o zaman. Müslümanı gördüm. Burada herhangi bir Müslüman gördüm anlamında açık bir şekilde alıyor. Şimdi tesniyesine gelelim. Bakınız. Tesniyesi burada elif idi. Yalnız tesniye de burada değişiyor. Ra'eytü şöyle karışmasın. Ra'eytü gördüm. Bakınız. Burada değişecek. Müslümanı demeyeceğiz burada. Müslimeyni diyeceğiz. Müslimeyni. Meyni. Buradaki burada önceden elif idi. Burada ya'ya döndü. Sonu yine esralı. Bakın burayla aynıdır. Bu ni, ni aynıdır. Ama bizim için şuradaki ya eşittir. Şuradaki üstün yerine geçer. Yani burada ra'a fiildir. Tü faildir. Yani ene, ben fail demektir. Müslimeyni'deki ya ise mef'ulün mef'uldür. Müslimeyni mef'uldür. Buradaki ya ise nasb alametidir. Ya olarak gelmiştir. Harf olarak gelmiştir. Hareke olarak gelmemiştir. Tesniyelerde harf şeklinde gelir. Cemilerde de aynı şekilde. Şimdi gelelim bunun çoğuluna. E, Ra'eytü bu defa mansup olarak çoğul yapacağız. Gördük. Ben gördüm. Ra'eytü gördüm. Müslimine diyeceğiz bu defa. Bakınız. Müslimune idi. Burada da mine. Müslimune, müslimine. Şimdi bu müslimune ile müslimen yazılışı aynıdır. Ancak şundan ayıracaksınız. Hareke verilmezse sonu ne ile bitiyorsa cemi demektir. Ni ile bitiyorsa tesniye demektir. İkili. İkili demektir. Müslimine. Ben gördüm. Buradaki ya da aynı şekilde şöyle kurşunla gösterirsek neye işaret ediyor? Buradaki e, nasb fetha harekeye işaret ediyor. Demek ki aynı şekilde burada harekeyle irab almış. Burada harfle ya olmuş. Burada da harfle olmuş. Yalnız burada müslimeyni, burada müslimine. Buradaki ya cezimliyken burada met halinde gelmiştir. Şimdi gelelim bir de mecrur haline. Yani esreli haline. Sellemtü selam verdim.
ala müslimin. Bakınız. Gayet açık bir şekilde sellemtu ala müslimin. Burada net bir şekilde esre olarak geldi. Yani harekeyle aldı. Eğer bu marife bir Müslüman olsaydı sellemtu alel müslimi diyecek. Değişen bir şey yok. Şimdi geçelim tesniyesine. Sellem, e, sellemtu yine aynı yazalım. Ala sellemtu ala, bakınız müslimeyni yine aynı. Demek ki şurada müs dişlerini de yapalım. Demek ki nasb ve cer hali ya ile geliyormuş. Müslimeyni. Aynı şekilde buradaki ya neye işaret ediyor? Buradaki esreye işaret ediyor. Peki nasıl ayıracağız? İkisi de müslimeyni, müslimeyni geliyor. Cüm, mutlaka eğer ki e, buradaki ya esre yerine geçiyorsa başında ya harfi cer vardır ya isim tamlamasıdır. Başka bir şekilde esre olamaz. Yani Arapçada bir isim iki şekilden dolayı esre olur. Ya başında harfi cer vardır, harfi cer vardır ya da tamlamadır. Burada harfi cer olduğu için biz buna buradaki ya'ya mansup diyemeyiz. Buna mecrur diyeceğiz. Esre harekesi yerine geçiyor. Şimdi çoğuluna geçelim. Sellemtü yine aynı. Sellemtü selam verdim. Alel müslimine. Bu da aynıdır. Dikkat edin. Bu müslimeyni, bu da müslimine yuk- yukarıyla aynıdır. İğne şeklinde gelir. Buradaki ya'nın aynı şekilde biz mansup mu mecrur mu olduğunu ancak öncesinde harfi cer var ise veya tamlama ise muzafın ile ise buradaki mecrur demektir buradaki ya, yoksa mansup demektir. Bu şekilde mana verebiliriz. Evet, bir de e, bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bunu biz bir de bayan olarak yapalım. Bayan olduğu zaman ne değişiyor? Cae, caet olur biliyorsun. Caet müslimetün. Müslimetün aynı. Caet müslimetani olur. Bu da aynı. Ancak burada caet, burada da aynı şekilde caet müslimatun olur. Burada çoğul müslimatun. Burada açık bir şekilde alıyor. Tün diye alıyor. Yani hareket sıkıntı yok. Burada yani müslimatun da hareke ile irab alıyor. Harfle değil hareke ile. Bu hareke zaten normal buradaki ötreye delalet ediyor. Gelelim buradaki üstün harekeye. Şimdi raeytü müslimeten, bir Müslüman bayan gördüm.
Ra'eytü müslimeteyni. Bu da aynı. Hiçbir fark yok. Yalnız burada ra'eytü müslima. Burada istisna bir şey olacak. Dikkat edin. Müslima ne demek lazım normalde? Ten demek gerekiyor. Öyle değil mi? Ama cemi müennes salimler, yani kurallı e, bayan müennesler diyelim, çoğullar, kurallı çoğullarda ten almaz, tin alır. Bu tin buradaki üstün yerine geçer. Yani müslimatindeki tin aslında ten demektir. Tin ten kaidesi denir bunu Arapçada. Yani siz siz e, kurallı cemi müennes salime hareke vereceğinizde, yani cümle içerisinde mef'ulü bih konumunda gelirse ra'eytü ben gördüm. Kimi gördüm? Müslimaten demek gerekiyordu. Ama bu iki tenvin tenvini almadığı için, tenvin iki üstün almadığı için biz buraya ne diyeceğiz? Müslimatin diyeceğiz. Şimdi yani buradaki iki esre iki üstün yerine geçiyor. Burası da zaten onun aynısı. Sellemtu ala müslimetin, sellemtu ala müslimeteyni, sellemtu ala müslimatin. Şimdi burada zaten tin. Buradaki tin direktmen bunun yerine geçiyor. Yani burada açık bir şekilde tini almış. Bunda sıkıntı yok. Tünü de almış. Bunda da sıkıntı yok. Ama mansup harekeyi almıyor. Cemi müennes salimlerde müslimatin, müminatin Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Bu şekilde tin demek aslında eğer ki cümle içerisinde, yani bunda e, diğeriyle aynı. Mesela müslimatini gördük biz. Hocam bu tin gerçek esre mi yoksa e, feta yerine kullanılan esre mi? Bakacağız. Başında bakınız burada ala var. Ala var ise veya muzafın ileyh ise bu gerçek esredir. Gerçek mecrurdur. Yok ise bu aslında mansup feta yerine gelmiştir. Ee, ancak cemi müennes salimlerde feta kullanılmadığı için esre onun yerini almıştır diyebiliriz. Evet. Cemi e, bu şekilde cemilerin irabındaki farklılığı göstermiş olduk size. Bu dersimizde sizlere Arapçada müfred, tesniye ve cemilerin irabını kısaca özet olarak yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.